Abi ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıyayız.
Evet hocam, yani ben bu kadar ben
<laughs> 80 kişiye karşı tek. Şu ana kadar hiç zorlandığınız oldu mu?
Hocam zorlandığım benim olmadı.
Olmadı, tamam. O zaman ben de Murat Hoca'ya güveniyorum. <laughs> Aslan abi yalnız bırakıyoruz burada.
<laughs> Aslan abi.
Şimdi Aslan abiyle mi açacaksınız, benle mi? Şu an bunun kararını verelim.
Aslan abiye meydan okuyorum. Beni yenerse 1 kilo baklava.
Ha, ona mı dön?
el elden üstündür, bir şey diyemiyorum.
Aslan abi böyle deyip yeniyor, biliyorsun değil mi? <laughs>
Evet, bu atasözünü daha önce de duydum. <laughs> Okula arabayla giderdim liseye. Babamın arabasını kaçırır giderdim. Derdim ki arabanın anahtarını bırakırdım. Babamın haberi yok.
Ha, Allah Allah.
Vallahi yemin ederim babamın haberi yok.
<laughs> Abi
1000 kişi biz artık çocuklar koluma giriyor. Beni sınıflara götürüyorlar. Hadi gir yap. Hani orada bile yenen yok.
yenmek de var, yenmek de var, sıkıntı yok.
Yemek var, yemek.
Yenmek var dedi. Dışarıda görüşürüz. Aslan yense kıskanır. Yeter. Şunu göreceğim abi. İkiniz beraber. İkiniz beraber. Abi düzelmen lazım. Az daha düzeldim, başlatacağım. Hazır. Ready go. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi bir bilek güreşi meydan okuma maçımız var. Başakşehir'e gidiyoruz. Başakşehir'de böyle ince ince güzel bir şekilde bir meydan okudu. Onların kendi okulunda amatörce yapıyormuş bu işi. Bilek güreşi masaları varmış. Hatta oradan öğrenciler bana dönüş yaptı. Yani gelin buraya hesabına. Dedim zaten geliyoruz kısmetse, böyle bir durum var. Maç atacağız inşallah. Şu an oraya doğru gidiyoruz ama şöyle bir şey olacak Aslan abiyle. Kime meydan okursa onunla yapacak. Yani bana da meydan okuyabilir. Aslan abi de meydan okuyabilir. Bugün öyle bir şey yapacağız inşallah. Şöyle bir sıkıntı var. Ben Aslan abi de öyle aynı şekilde. Biz pazar günü çok ciddi böyle güzel bir antrenman maçı yaptık. Bayağı da bittik böyle. Ben bir de bir öğrenci çalıştırdım orada. Bir saatte onun üstüne yaptım. Onun da videosunu inşallah sonra paylaşacağım. Ya da paylaşmış olurum. Güzeldi böyle. İyice yorulduk. Yani ondan sonra da bir sülük yaptım. Şu an ellerim delik deşik zaten. Bir de dün salıydı. Bir antrenman girdim. Aslan abi şu an biraz daha bana göre dinlek. Dirseğimin dışı böyle bayağı bir batıyor gene. Ciddi batıyor hem de. Yani benim bugün yapmam orada muhtemeldir. Maçı vermem demek oluyor. Yani bu konuda Aslan abiye güveniyoruz.
Bahtımıza ne düşerse sana mı meydan okuyacak, bize mi okuyacak, şansımıza kime çıkarsa ona göre inşallah elimizden geleni yaparız.
Değil mi abi? Sana bana kime gelirse artık. Orada görüşürüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldik. Bize meydan okuyan Murat Hoca, beden eğitimi öğretmeni. Siz tarih hocasıydınız. Siz de beden eğitimi öğretmeniniz.
Evet.
Şimdi Aslan abiye ya da bana meydan okunacak. Şimdi değil ama dışarıda.
Dışarıda.
Şimdi bir gidip geliyoruz böyle. Sana mı okuyayım, Aslan abiye mi okuyayım diye bir gidip geliyoruz. Bakalım ne olacak şimdi.
150 şansım var bakalım.
Ama eller kollar çok iyi sert.
<laughs>
Dışarıda zaten bir konuşacağız. Yani bayağı bir mazi var herhalde böyle. Burada da bilek güreşi masanız var, maç atıyorsunuz.
Burada bütün öğrencileri yeniyorum hocam. Tüm öğrencileri yeniyorum.
Yenene baklava, arabayı vereceğim bir gün dolaş gibi şeylerimiz de var.
<laughs> Aynen. Tabii beni yenene 1 kilo baklava şu an bugün.
Bugün mü?
Abi hemen hemen hemen. Baklavayı aldım hatta.
Ben yemiyorum ama nasıl olacak? Bana başka bir şey olsun.
Hocam sen büyük kupa.
Bana şu büyük kupa olsun.
Belediyenin kupası. Aldığım belediyenin kupası doğru.
Aynen.
Çocukların kupası yapmasın. Hayırlısı hocam inşallah.
İnşallah bakalım. Yenmek de var, yenmek de var, sıkıntı yok.
Yemek var yemek.
Yenmek var dedi. Dışarıda görüşeceğiz. Güvenim. Dışarıda görüşeceğiz bakalım.
Murat Hoca! Murat Hoca!
Tezahürat.
Hocam Murat Hocam yenecek diyorlar.
Bakalım kısmet.
Hocam ben suyumu içiyorum ya.
Tamam.
Bir de Aslan abiyi çek. Aslan abi beklemede.
Şimdi Aslan abiyle mi açacaksınız, benle mi? Şu an bunun kararını verelim.
Abi Aslan abiye meydan okuyorum. Beni yenerse 1 kilo baklava.
Ha, ona mı dön?
Ne diyorsun Aslan abi? Peki böyle konuştuktan sonra videonun sonunda benim yüz ifadem.
Şimdi önce bana meydan okunmuştu ama şimdi Aslan abi meydan okudunuz o zaman.
Evet hocam.
Benden çıktı olay.
Hocam en son senden de atarım ama Aslan abi yok.
Yenersek mi? Ha.
Maç Aslan abi.
Tamam.
Yenersem sizi de yaparım.
Tamam, şimdi ben mikrofonu alayım. <laughs> Başlayalım artık. Şimdi Aslan abi kayboldu dedi, bakalım.
Haydi hocam haydi ya, haydi ya.
Aslan abi nerede? Aslan abi arabaya gitmiş oturuyor önde.
Aslan abi orada.
Beyler!
Abi Aslan abi kaçtı diyorlar.
Bravo Murat Hoca!
Ne diyorsun oğlum ya?
Aslan görse kıskanır. Duruşu yeter.
Aslan abi aslan gözü kıskanır diyor.
Aslan abi. Aslan abi neredesin?
Murat Hoca!
El kaldır.
Yaka yatak.
Aslan abi nereye gittin abi?
Aslan abi kayboldu.
Aslan abi arabada oturuyor. <laughs> Gel abi.
Aslan abi kaçtı diyorlar.
Gel Aslan abi. Gerçek destekçim Timuçin hocam. Gel yanıma. Çocuklar her zaman diyoruz ki.
Geliyorum ama bağırışım kısıldı.
Bravo. Benim...
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi zaten dışarıda biraz konuştuk. Olay Aslan abiye döndü.
Aynen döndü. Dönmek zorundaydı.
Niye döndü bilmiyorum. Dönmek zorunda mıydı?
Dönmek zorundaydı.
Şimdi içeride biraz biz sizle konuştuk ama hani bayağı bu işte iyi olduğunuzu, burada turnuvalar düzenlediğinizi falan dinledik sizden.
<laughs> Dönmeliydi. Evet hocam.
Bir genel olarak böyle ne kadar, niye kendinize bu kadar güvendiğinizi bize anlatırsanız.
Evet hocam. Hocam kendime güveniyorum. Hocam ben çocukluğumdan beri bilek güreşinin içindeyim. Şöyle bir yere ortama gidelim. Mesela diyorum ki hadi gel bileğini tutalım. Görüyorum. Diyorum ki hadi gel bileğini tutalım. Bu şekilde yapıyorum ve artık bana bir şey kazandı. Böyle okula arabayla giderdim liseye. Babamın arabasını kaçırır giderdim. Derdim ki arabanın anahtarını bırakırdım. Babamın haberi yok.
Ha, Allah Allah.
Vallahi yemin ederim babamın haberi yok.
<laughs> Abi.
<laughs> Ve yenerdik.
Sana döneceğim abi.
Bakıyordum cüzdanım yanımda, ceketimi çıkartırdım. Şeyin ceketim diyorum senin olsun.
Olay karışık o zaman abi.
Olay iyiydi. Yani öyle yapardık. Ya işte tabii işte bu kendi aramızda hani güçlü hissederdim. Genelde ben lisede hani biraz daha kalıplıydım, şeydim falan. Sporla uğraştığım için çocukluğumdan beri. Sonra hocam ilerleyen zamanlar artık gittim dershaneye gidiyorum. 1000 kişi. Biz artık çocuklar koluma giriyor. Beni sınıflara götürüyorlar. Hadi gir yap. Hani orada bile yenen yok. Artık olay şuna döndü ben. Gidiyorum diyorum ki artık bana kaç saniye dayanırsınız?
Ha, iş bayağı bayağı ilerlemiş.
Mesela Timuçin hocamla yapıyorum. Diyorum ki hocam diyorum bana 2 saniye dayanırsan ben bırakırım. Şenol hocamla yapıyorum diyorum ki Şenol hocam diyorum bana diyorum 2 saniye dayanırsan diyorum sen beni yen.
Ha.
Tutuyoruz.
Hızlı.
Bazen hani basarsınız, hani şey vardır, insan reaksiyonu vardır. Basarsınca o şeye basana kadar kronometreye ben çoktan gittim. <laughs>
Abi sana oynanıyor şu anda, farkında mısın?
Ama kamera burada biz konuşurken Aslan abinin yüz ifadesi <laughs> ne anlatıyor diyor bu diyor.
Aslan abi konuyla alakası yok gibi. Telefona bakıyor. Şöyle yapıyor.
Ama 5 dakika maçtan sonra Aslan abinin aslında ne kadar iyi olduğunu göreceğiz inşallah. Güveniyorum kendime. Aslan abinin gücüne güveniyorum. Aslan abi izledim açıkçası.
Bayağı söylediniz, izliyorsunuz.
İzledim. Daha sizin bütün videolarınızı izledim hocam. Aslan abi de izledim. Redigo şeyinde Aslan abi biraz bekliyor.
Başta da diyebiliriz. Başta da diyebiliriz.
Aynen. Aslan abi biraz bekliyor.
Nasıl uygunsa.
Belki o avantajımı kullanabilirim gibi düşündüm.
Hızlı değil çünkü. Aynen.
Hızlı değil, bekliyor.
Yavaş maç atıyor.
Gücü bekliyor, kontrol etmeyi düşünüyor. Eğer kontrol ettiğinde gerçekten hakimse güce alıyor bir şekilde. Ben ilkte gitmeyi istiyorum. Yani fazla antrenman da yapmadım ama bileğime güveniyorum. Bakalım.
Şimdi
Gençler de beni destekler mi? Gençler beni desteklerse.
gençler, gençler fena.
Gençler fena. Gençleri örgütledim.
Şimdi deplasmana geldik burada abi. Bir döneyim burayı, çok merak ettim. Ne düşünüyor?
Tabii.
Abi ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıyayız.
Evet hocam, yani ben bu kadar, ben masum bir şoför olarak geldim ortama.
<laughs> 80 kişiye karşı tek. <laughs> Araba kullanıyoruz, doğru.
Ömer Hoca dedi bana meydan okuyacaklar. Yani sen de gelir misin dedi. Ben de dedim geleyim hocam. Ondan sonra insanlar beni gördükten sonra bilek güreşi duyguları depreşiyor galiba.
Sonra bu iş başına kaldı abi.
Doğru.
<laughs> Yani arkadaş da bayağı iyi dediğine göre tabii kendine güvenmese bir de bu kadar insanla da burada amatör olarak da yapıyorlar galiba.
Evet. Abi çok özür dilerim, bu tarafa bir şey soracağım. Şu ana kadar hiç zorlandığınız oldu mu?
Hocam zorlandığım benim olmadı.
Olmadı, tamam. Döndüm abi.
Yani <laughs>
Ya da doğru kişiyle mi yapmadım acaba?
Bugün belli olacak.
<laughs> Bence doğru kişiyle yapmadım.
aynen yani el elden üstündür, bir şey diyemiyorum.
Aslında hep böyle deyip yeniyor, biliyorsun değil mi?
Evet, bu atasözünü daha önce de duydum. <laughs>
Hakikaten bir şey diyemiyorum. Çünkü bilmediğim için hani daha önce tutsam falan anlarım da hiç bilmediğim bir şey yani şu anda.
<laughs> Aynen. Eli benden sert duruyor abi.
Evet.
Hocam elim sert de kolum <laughs> kolum maşallah hocam, maşallah.
Evet bak. Ama bu kadar şimdi güvenmesiniz, bende çok bir şey yok.
Hocam çok bir şey daha ne olacak bundan sonrası?
Şimdi sizce kaç kaç biter? 3 maç alan kazanacak.
3 maç üzerinden mi hocam?
3-0 diyor.
Yani 3 maç üzerindense eğer ilkte gidersem Aslan abiye maç vermem.
İlki alırsan tamam.
Yani ilki alırsam Aslan abi ilki aldıktan sonra eğer Aslan abi ilki alırsa onun gücüne bakar. Yani maç içinde belli olur hocam da öyle olursa 3-1 bir tane kesin alırım gücümle. Gücüme güveniyorum. Yoksa 3-0 alırım, bırakmam.
Kafadan gidersen 3-0. 3-0. Size soruyorum.
Bence 3-1 Murat Hoca alır diye düşünüyorum ama
3-1.
Vay aslanım benim
bilmiyorum. Murat
3-1 geldi abi.
be. Sen var ya nasıl bir kralsın.
Hoca çok şey yaptı bize yani. Hava yaptı biraz.
Bir gözdağı verdi burada değil mi?
Aynen, ondan dolayı 3-1 diyoruz ama bakalım göreceğiz.
Hocam bu hava biraz hava mı oldu, ne oldu?
Murat Hocam 3-0 alır. Özgüven ve güç ikisi bir arada.
Evet hocam.
Yapacak bir şey yok.
Aslanım benim. Bravo.
Bu bile yeter.
Şimdi abi sana da son kez sorayım, sonra öğrencilerin fikirlerini alacağım. İsteyen konuşabilir.
Vallahi bilmiyorum, ben 3-0 alırım gibi geliyor bana.
Aslan abi diyor ki ben diyor neyin içine düştüm diyor ya.
3-0 alırım dedi.
Vallahi.
3-0 diyor.
Naim gel.
Sence nasıl geçer?
Oğlum seni şey olarak göstereceğim.
Bence çok iyi geçer, Murat Hocam 3-0 alır.
Gel yanıma bu tarafa dön.
3-0 dedin.
Ben konuşayım be.
Başka?
Açıkçası fazla söze gerek yok. Biz hocamıza güveniyoruz. Aslan görse kıskanır.
Aslanım benim.
Burası ticaret, buradan çıkış yok.
Gel.
Şimdi ismi Aslan abi.
Ömer hocam.
Aynen.
Ömer hocam bu bizim sınıflar arası gel hocam.
Şampiyonu.
Evet.
Şampiyonumuz. Okulu içinde düzenledim ben. Bilek güreşini başka okuldan getirdim. Arkadaşımız birinci oldu. Madalyasını verdim.
Ha maşallah. Sence
Teşekkür ederim.
Güzel.
nasıl geçer? Hocayı sonuçta biliyorsun.
Çok sert. Bence Murat Hoca'yı destekliyorum herkesin gibi.
3-0 alır diyorsun sen de.
3-0 hatta 3-1.
Bence 3-0 yenilecek bence.
Bir ihtimal 3-1 o da.
3-0.
Yenilecek.
Yenilecek.
Evet. <laughs> Kore hocam, hocam Kore.
Bu arkadaşı listeye aldınız.
Hocam doğrular acıtır ama.
Peki sen bizi izledin mi daha önce?
Bu çocuk liseyi bitirmedi değil mi daha?
O zaman niye göre karar verdin?
Şimdi oğlum şimdi sen nasıl liseyi bitirmeyi düşünüyorsun bu
Hocam şu Kore'yi halledin hocam.
Şimdi bir dakika Murat Hoca, bu çocuk az sonra, bu arkadaşımız az sonra arkada bir yerde kaybolur mu?
saatten sonra?
<laughs> Bilmiyorum da.
Hocam daha bitti abi bunun işi.
Var mı başka? Tamam.
Fevzi hocam gel. Fevzi hocam gel birkaç bir şey söyle.
Ha Fevzi Hoca vardı, pardon köşede duruyor.
Fevzi hocam fizikçimiz.
Aslan hocam, Fevzi hocam.
Ben de evet, teşekkür ederim.
Bravo.
Ben de hocama güveniyorum. Sonuçta biz ev sahibiyiz.
Tamam.
Hocam ama Fevzi hocam şeyi anlatman lazım.
Artık
Hani beraber ilk beni gözüne kestirdiğini onları söyle.
ben ilk teklif benle başladı. Ben dedim Murat hocam
Bunlar önemli.
Aynen.
dedim, ben seni yenerim dedim.
Ha.
Çıktım çelik gibi.
Eller maşallah.
Yani hiç kıpırdatamadım bile.
Bravo Fevzi hocam.
Dedim ki sen bu işin turnuvasını yap. O da sizi davet etti işte sağ olsun. Artık tabii iyi iyi.
Bayağı iyi diyorsunuz yani. O zaman ben de Murat Hoca'ya güveniyorum. <laughs> Aslan abi yalnız bırakıyoruz burada.
<laughs> Aslan abi.
Ben şimdi fikrimi söylemeyeyim. Karışır orada. Gerek yok.
Abi senin fikrini ben biliyorum.
Yani işte.
Videonun başında söylemişsindir.
Onu söylemedim de ben sonrası.
<laughs> Söylemedin mi? Sonra mı söyleyeceğim?
Hatta kime meydan okuyacağı da belli değil dedi.
Ha yani o belli olacak dedim orada.
He doğru, belli değildi. Son ana kadar Ömer abi arıyorum. Diyorum tamam sus videoda söyle. Sus videoda söyle.
Sus demiyorum da yani videoda söyleyin diyorum aynen.
Yani aynen videoda söyle. Artık hani tam diyorum tamam diyorum ya videoda söyleriz artık diye. Allah Aslan abi gözüme kestirdim.
Tamam Aslan abi söyledik. Gözünü kes.
Gelince aynen Aslan abi gözüme.
Bakacağız.
Aslında 3 kişi gelse 3. gözüme kestirecektim de yapacak bir şey yok. Aslan abi gözüme kestirdim.
Ben tek gelseydim ne olacaktı? Ben ne atacaktınız?
<laughs> Hocam gözüme kestirdim buradaki çocuk.
Bu muydu?
<laughs>
<laughs> Gene ben ne atmıyorduk yani.
Aslanım benim.
Tamam o zaman şey yapalım.
İnşallah. Tamam hocam. 3 olan kazansın. Kazanana baklava diyelim.
Bak ben yiyemiyorum. Keşke tavuk alsaydık. Neyse tamam.
Keşke tavuk olur hocam. Sana da tavuk alırız.
Arkadaşlar şimdi masaya geçeceğiz. Orada görüşürüz.
Burası ticaret, buradan çıkış yok. Burası ticaret, buradan çıkış yok.
Aslanlarım.
O burada işe yaramıyor. Murat Hoca ile Aslan abinin maçı. Tam nizami başlatacağım. Şöyle abi şöyle.
Biraz şuraya geleceğiz, çok az, çok az. Güzel. Bilekleri düzelteceğim. Bunu az açmanız lazım. Çok az, çok az. Bunu getir, bunu getir, bunu getir. Bunu aç deyince bunu getirebilirsin. Güzel. Şunu göreceğim abi. İkiniz beraber. İkiniz beraber. Abi düzelmen lazım. Az daha düzeldim, başlatacağım. Hazır. Ready go. Arslan abi yakaladı. Yavaş bas abi. Yavaşça. Bitirme abi. Sert değil mi? Gitmiyor mu? Abi gitmiyor galiba. Vallahi sert çıktı. Aslında kolun sertliği çok fazla. Çünkü bir durdun abi. Gitmiyor diye mi durdun abi? Biraz direncin kırıldı söyleyeyim.
Aynen.
Biraz direncini kırdı.
Sağlam ama aslan abi.
Buranı bükmezsen olmaz. Bak gergin tut, düşürme buranı, dik, sonra bük. Niye ben böyle oldum ya sana <laughs> söylüyorum. Hakem taraf tutmaması lazım. Aslında bu kontrolü iyi, onu bozman gerekiyor. Gergin tut, içeri bük. Bakalım ne olacak. İyi hissettiğinizde. Erkan abi olsa kol sıkardı hemen. İyiyse başlatacağım. Biraz dik mutlaka, öyle başla. Abi düzeltiyorsun.
<laughs> Bu sefer elini kaldırdı.
Abi az sokuyorsun bunu içeriye. Az şurayı. Ha. Şuraya dik, dikiyorsun. Güzel. Şuraya getiriyorsunuz omuzu. Omuzu getiriyorsunuz. Güzel. Abi şunu sokacaksın içeriye. Biraz buraya. Böyle başlatayım mı abi? Biraz bu tarafta. Abi az düzeltmen lazım sadece. Az düzeltmen lazım abi. Az düzeltmen lazım abi. Az. Abi şurayı hazır. Ready go. Öyle değil. El kullanmadan gelmez. Aslında çok güzel kol güçlü ama el biraz zayıf kalıyor. Aman derba çok. El zayıf kalıyor. Aslan abi hep böyle direnci bir kırma taraftarı maç atıyorsun.
Aynen. Dediğin gibi eli kavrayamadı. O da amatörlükten işte abi.
Eli kontrol yapamıyorsunuz. Heh. Şimdi Aslan abi getir elini. Böyle gitmez o adam. Şurasını bozman gerekiyor.
Aslında şunu yapıyorum ama gene de olmuyor.
Ama burası baskı yapıyorsunuz, böyle çekmeye devam ediyorsunuz. Gelmeyince. Olay burada geçmesi gerekiyor. Ben Aslan abi atarken buraya takıyorum elimi hep. Orayla uğraşmaya gerek yok. Adam eli güçlü.
Adam eli güçlü, eli büyük.
Sıkıntılı. Bayağıdır beraber çalışıyoruz. Yok yok, hocanız anormal güçlü. Burada görüyorum ben onu.
Yok yok, çok kuvvetli.
Hiç öyle sıkıntımız yok. Karşıdaki biraz daha...
Bir de bu adam yani şey çalışmamış, bilek güreşi çalışmamış. Yani ham güç.
Evet.
Ama dediğim gibi oldu.
Son maçı Aslan abiyle ben atayım. <laughs> Seni. Abi dönebilir misin?
Ama Aslan abi yorduk yorduk o da.
Basıncına. Basıncını aldırayım mı seni? Güçlü olduğun yere. Ama çözüldün bir de. Kafadan yapman lazımdı.
Çözüldü bence.
Kolun çözüldü biraz. Kafadan yapsan belki değişirdi de.
Aynen öyle.
Şu an biraz dağılırsın.
Biraz da aynen gücüm bitti.
Kafadan basınç olsaydı biraz karışabilirdi belki bence abi. Şimdi 2-0 oldu.
Bunu böyle yaptığımda zaten açmış oldum hocam ben burayı.
Kendin veriyorsun. Bak bir şey söyleyeceğim. Bir geçeyim oraya. Abi taktik vereceğim. Yapacak bir şey yok. Bak şimdi böyle durduğunda Aslan abi burası çok kuvvetli. Seni zaten büküyor. Büktüğünde sen buran onda kaldığı için böyle kalıyorsun. Bak böyle duracaksın. Dur, kilitleyeceksin buranı. Buradan kilitleyeceksin, böyle basacaksın onu.
Aslan abi geliyorum, hazır mısın? <laughs> Diyor yavaştan geliyorum abi. <laughs>
Aynen. Abi müsaade et bir kere. Bakalım ne olacak abi. Rotasyonlu. Ben büktüreceğim şimdi. Abi şuna biraz vermen lazım. Senin yenilmen için her şeyi yapıyorum böyle.
He.
Ha. Ama bak darbe atma, sakatlanırsın. Çünkü korkarak çeviriyorum. Şöyle iyice sen de mi şu an hissettin mi?
Aha.
Hazır. Ready go.
Yok hocam ben bilek boşaldı.
El çözüldü. El çözüldü.
Aynen şu var ya.
Aslan abi sana 5 maç teklif ediyorum. Aman. Baksana ya. Yat abi yat.
Hocam vurun. Hadi hocam. Hadi.
Vur hocam. Ya git abi git git.
Müzik bitti.
Oraya değil abi, bu tarafa git. <laughs> Bu tarafa diyorum abi.
Bravo Aslan abi gel abi.
Güzeldi ama. Güzel.
Güzel güzeldi.
Güzel, eğlenceli oldu. Şimdi arkadaşlar maçı bitirdik.
Güzel güzel evet.
Ben gördüğümü söylüyorum net olarak. Kol aşırı güçlü. Çünkü burayı sertliğini hissediyorum ama Aslan abi de çok ciddi bir el kontrolü var.
Dede bir el kontrolü var.
Sizin gücünüzü kullanmanıza hiç müsaade etmiyor.
Çalıştım. Çalış.
Girdikten sonra niye olmadı gene? Çünkü el artık bitti. Basa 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 çözüldü.
Aynen.
Belki orada işler değişebilirdi. Şimdi ne olur? Bir daha 3 ay sonra 4 ay sonra eli bir çalışıp gene meydan okunabilir. Bu sefer bana meydan okuyun.
Olabilir hocam.
İşler değişir.
Yok hocam size daha.
Daha şey olur.
<laughs> Ondan sonra 6 ay sonrası.
6 ay sonra.
İçinde Aslan abi seni tebrik ediyorum abi. Gerçekten bileğin sağlam. Güvendik. Çocukları da arkamıza aldık ama olmadı.
Ya öyle şey değil. Spor bu.
<laughs> Aynen aynen.
Yenme var ya. Biz burada yenilsek de sıkıntı yok.
Ben severek yapıyorum hocam normalde.
Güzel eğlenceli şey çıksın yeter bize.
İşte kedi kediyi görünce yapıyor.
Evet.
Kedi kedinden üstün çıkıyor ama aslanla kedi olmuyor.
Yok siz şöyle, siz dışarıdaki bir adamsınız.
Aslan abim harbi. Evet.
Dışarıya göre muhtemelen kimse zaten zorlanmazsınız. Baskı hissettin abi. İyi miydi?
Tabii tabii. İyi basıyor.
Yani çünkü kontrolle.
Abi yalanlar hissettim deme ya.
Yok vallahi yok, iyi basıyor.
Vallahi.
Hayır ben git dedim abiye mesela bekleme kadar dedim.
<laughs> Tamam.
Sonra böyle sert gibisinden ifade yaptı bana böyle.
Aynen.
Çok iyi bastın. Da tabii tekniği bilmediğin için gücünü istediğin gibi masaya yansıtamıyorsun.
İşte abi zaten tekniği dediğin gibi o bileği açmak önemli ama şimdi nasıl açacağım bilmiyorum hocam. O da zamanla
İşte onlar antrenmanla.
Her şeyi televizyondan, videodan izlemeyle bir
zamanla antrenmanla izle.
Olmuyor.
dereceye kadar yani eğitimin.
Yoksa kediler kasap olurdu izleye izleye.
Evet.
Aynen öyle, bu işler böyle.
Var mı diyecek bir şey abi?
Yok,
Ben bugün bir şey öğrendim.
Aslan abi baklavan geliyor.
tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Baklavan geliyor abi. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Gençlere dağıtın ben.
<laughs> Şu anda tavuk alırız artık. Ne yapalım abi?
Ya bir şey istemiyor, şaka şaka.
Tamam <laughs> sıkıntı yok. Tamam.
Arkadaşlar güzel videoydu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi gençler bravo hocam.
Beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Helal olsun hocam.
Şimdi <laughs> ödülünü veriyor. Murat Hoca ödülünü veriyor, baklava. Hocam bunun içi yenmiş galiba.
Yanlış galiba.
Aslan abi
Galiba.
bileğin hakkıyla fıstıklı baklava ettin abi.
3 tane baklava biraz pahalı olduğu için az aldın galiba.
Bravo Murat Hocam.
Arslan abi, ben yiyemiyorum. Ben bıraktım ne yazık ki.
Sporcu adam tavuk yer. Timuçin hocama ikram edelim şöyle.
Bir tane alırız abi.
Aynen.
Dostluk kazandı. Aynen öyle.
Geri kalan çocuklarla paylaşacağım.
Bravo hocam.
Tamam.